Merhabalar arkadaşlar. Bugün hem anne hem baba tarafından akrabam olan Halk Moto'ya gidiyorum. Emre abinin yanına. Orada hem oturur sohbet ederiz hem motorları gösteririm size. Hava bugün yağışlı gösteriyordu. Yağmadı. İnşallah da yağmaz. Böyle devam eder. Bu şekilde devam ederse güzel. Şuradan hemen kayalım. Köprü de yoğun he. Niye böyle yoğun? Çözemedim. İkinci köprü burası. Kavacık Köprüsü. Şurada durayım, telefon çalıyor gene. Kim arıyor arkadaş ya? Bakalım.
Kubi 09.
Kaldı.
Köprüyü geçtim.
Köprüyü mü geçti?
He.
Tamam, birazcık hızlı gel be abi, hadi.
Geliyorum hadi. Dayı çık dayı. Aman aman. Tehlikesi.
Şuradan ilerleyelim. Şu aynaları bir sıkacağım ya. Vallahi gına getirdiler. Ya da orijinalleri takarım. Güzel görünüyor ama orijinaller yani sabitlesek iyi de tamamen bir sabitlemek lazım. Yeter be. <laughs> Selamünaleyküm. Yeter yeter, 50 kere aradınız ya. Selamünaleyküm. Merhabalar. Abi ne yapıyorsun? Nasılsın? Ne yapıyorsunuz? Çocuk gibi arayıp duruyorlar ya.
Oğlum neredesin diyoruz sana.
Abi geliyorum da yoldayım dedim. Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Hareketli, güzel. Sende nasıl?
İyi Allah'a şükür, bizde de böyle.
Çok iyi. Abi fiyat
Abi. Geldik Emre abinin dükkanına. Kuzenimizin. Şöyle makineleri göstereyim. Burayı doldurmuşlar böyle. Aklınızda varsa makine, Emre abiyle iletişime geçersiniz. Benim de selamımı söylersiniz. Bu şekilde bayağı makine var arkaya doğru. Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhabalar. İyi, seni sormalık. Kolay gelsin. Burada dolu dolu makineler var arkadaşlar. İstediğimize böyle vururuz kırbaçı. İstediğiniz bir makine varsa denememizin söyleyin. Çekelim bizi. Makinelerin babası. O da burada. K1600. Hoparlöre bak arkadaş ya. Bu nedir ya? Makineyi tesisat koymuşlar. Ama şuraları ezilmiş biraz herhalde. Biri mi basmış? Burada 1250 GS var. Bu da dolu makine bayağı. Yani her aklınıza gelecek her türlü makine var cidden. Bak burada bir Kawasaki var. Yeşiline kurban olduğumun Z650. Bunu alıp gideceğim arkadaşlar. Put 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 put. Aman yaklaşmayayım. <laughs> Sıkıntı çıkarabilir. Burada Tiger var, Tiger var, Ducati var. Emre abinin yanına geldiğinizde bir selam iletin. Oğuzhan'dan diye. Yardımcı olur her türlü konuda. Yani makine bakacaksınız, edeceksiniz. Bak burada bir tane bizim klasmanda Triumph'ın Daytona var. Racing olanı. Full karbon herhalde bu makinede.
Makine de güzel. Tam güzel burada. Gelin çayınızı kahvenizi için. Emre abiyle muhabbet edin, sohbet edin. Diğer tarafa da götüreceğim şimdi sizi. Diğer tarafa da bakarız. Java bile var. Nostalji motorları. Bu da Emre abinin ikinci dükkanı.
Puh, puh. Açıl susam açıl. Ben elimden geleni yaptım.
Burada da güzel nostalji makineler var. Vespa var. Hepsi var. Size burayı da göstereyim. Yani değil abi şu makineye bin ya da abilerimiz şunu çek bunu çek. Bir gelir otururuz çekeriz. Motosiklet bayisinden daha çok motor var adamın dükkanında. Oh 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 maşallah. Vespa'lara bak ya. 50'lik 150'lik. Bunlar tam nostalji. Vespa'da bile bu kadar Vespa yok. Aa onlar. <laughs> Burada beyazlar var, Justin Bieber. Göz alıyor. Harbi göz alıyor ya. İnsanın alıp binip gidesi geliyor. Ya aklınıza gelecek her türlü makine var. 5 var, 250 var. Taksi var, yani her türlü her türlü. Baksana ya makinelere. Şöyle çekelim. Peugeot'un bile scooterları var. T-Max var burada bir tane yakışıklı. Çok güzeller ya. Diyorum ya alıp binesim var ya hepsine. Binip gidesim var. Sarı civciv var orada bir tane. Arka taraflara da doğru gideyim. Çok makine var cidden yani. Göz karmaşası yaşadım. Göz zenginliği yaşadım buraya gelince. Bu ne ya? Şunu makineyi merak ettim. Baksana farları, arka farları. Emre abiye hayırlı satışlar dileyelim. Hadi yine abi şu makineyi istiyoruz. Bin sür bir bak. İstediğiniz makineyi gelip binip süreriz. Şu Vespa'lardan alıp gideceğim bir tane. Bak. Bir gün gene gelirim, detaylı çekeriz. Arkadaşlar Emre abi benim de kuzenim. Yani babamın annemin kuzeni. Halp Moto'nun da sahibi. Bir ihtiyacınız motor konusunda bir şey oldu mu Emre abiye danışabilirsiniz. Çayını kahvesini gelip içebilirsiniz her zaman.
Her zaman motor almak önemli değil. Önemli olan fikir almak. Doğru insana doğru motoru satma prensibiyle yürüyoruz. Onun için içiniz rahat olsun dedi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Emre abi güvenilir bir insan. Halp Moto. Gelip buraya çay kahve de içebilirsiniz. Motor almak da önemli değil dediği gibi.
Senin ismini verenlere ekstra indirim yapacağım.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. <laughs> Ona göre arkadaşlar. Çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Buradan ayrılıyoruz.
Oğlum bırakın siz gidin lan.
AVM kimin plakası mı? Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ettik.
Abi görüşürüz. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar kardeşim, görüşürüz. Kendine dikkat et, eyvallah. Çalıştırdık motoru. Orhan'la çıkıyoruz. Isınıyor makine. Böyle mi gideceğiz? Yoldan ayrılırız zaten kanka. Böyle tamam. Şuradan döndürelim. Emre abimizi de ziyaret etmiş olduk. İstediğiniz motor varsa o dükkanda onu da çekeriz. Her zaman. Şimdi evlere geçiş yapıyoruz. Görüntüsünü ayarlamam lazım. Yani oynamıyor daha.